Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, işaratül icazda ala sem'ihime geldik. Ne dedi? Hatemallahu ala kulubihim. Bunu okuduk. Bu bölümü okuduk. Ve ala sem'ihim. İşte biz ve ala sem'ihime geldik. Ve emme ve ala sem'ihim. Şimdi ala sem'ihime gelecek olursak ne demektir ala sem'ihim? Yani onların, o kafirlerin işitmelerine mühür vurmuştur demektir. Kerrara ala. Burada neden diyor? Sem'ihimin önünde ala. Bu harfi cerini, ala harfi cerini tekrar etti. Yani şöyle gelmedi. Hatemallahu ala kulubihim ve sem'ihim olarak gelmedi. Nasıl geldi? Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim dedi. Yani neden bu ala edatını kısa aralıklarla, bu harfi ceri kısa aralıklarla tekrar etti? Lil işareti ila istiklali kullin binev'in mined delail. Şunu işaret etmek için, yani kalbi delillerin ve işitsel delillerin ve görsel delillerin bağımsız olduğunu, yani Allah'a dair hakikatlerin, delillerin, Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine dair hakikatlerin, delillerin farklı farklı olduğunu, yani bu noktada kalp, göz ve işitmek bağımsız delillere sahip olduğunu, her birisinin kendine ait hususi delilleri olduğunu söylemek adına, bu mana ifade etmek adına burada ala harfi cerini tekrar etti. Fel kalbu, zira kalp, yani bu deliller farklı farklı. Zira kalp bir delail akliyet vel vicdaniyeti. Kalp neye dayanır? Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini bilme noktasında akli ve vicdani delillere dayanır. Yani kalbin delilleri akli ve vicdani, akla dair yani nazari ve vicdani hissi delillerdir. Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini bilme noktasında, iman etme noktasında. Ve sem'u, işitmek ise bir delail nakliyeti vel hariciyeti. İşitmenin delilleri ise harici, yani afaki, yani dışarıya dair deliller ve nakli delillerdir diyor. Nakli derken neyi kastediyor? Tabii ki Üstad Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in hadisi şerifleri kastediyor. Zira hadis-i şerifler ve Kur'an-ı Kerim bize nakli delildir. Naklen gelmiştir bize bunlar. Yani nakliyattır. İşte bu delillerin muhatabı da kulak, işitmektir diyor Üstad.
Ve li remzi, ve bir remiz için, şöyle bir remiz için de burada ala tekrar edilmiş. İla enne hatme sem'i leyse min cinsi hatmil kalbi. Yani kulağa yapılan hatim, kulağın mühürlenmesi, kalbe yapılan hatmin aynı cinsten olmadığını, farklı bir cinse sahip olduğunu, farklı bir çeşit olduğunu ifade etmek için burada alayı tekrarlamış. Sümme sonra inne fi ifradi sem'i ma cem'i canibeyhi icazen ve rumuzen. Sümme sonra inne fi ifradi sem'i ma'a cem'i canibeyhi, yani iki çoğul arasında tekil gelmesinin, bu sem'ihim dedi. Bu sem tekil bir ifadedir. Önceki kelimede ne dedi? Kulubihim dedi. Oradaki kulubihim'deki kulüp çoğul bir kelimedir, ifadedir. Arkasındaki ve ebsar ise, ebsar da zaten çoğul bir ifadedir. İşte bu iki çoğul arasında, çoğul kelime arasında neden tekil sem dedi? Yani esma demedi de sem'ihim dedi. Neden böyle tekil geldi? İcazen ve rumuzen. Burada özet geçmek, yani icazı bir ifade ve şuna remiz etmek için ila enne sem'a mastarun, işitmenin mastar olduğunu, li ademil cufni lehu, işitmenin bir cufnu, bir yeri olmadığını, yani mastar derken neyi kastediyor? Yani kulağın bir anda altı yönü de işitebildiğini, yani altı cihete de muhatap olduğunu, işte göz gibi bir yerinin olup da tek bir cihete, tek bir tarafa bakar bir hali olmadığını ifade etmek için burada sem kelimesini tekil getirmiş. Yani işitmek altı cihete bakar, göz ve diğer kalp gibi tek cihete bakmaz. Bu mana ifade etmek için burada ne demiş? Sem'ihim demiş. Ve ila ennel musmi'a ferdun, ve şunu da ifade etmek için işittirenin tekil olduğunu ifade etmek için. Yani ne demektir bu? Yani insan tek bir kişinin sesini işitebiliyor anca. Bir anda birçok kişiyi dinleyemiyor. İşte bu manayı ifade etmek için burada tekil getirmiş. Ve ennel mesmu'a, ve bunun gibi işitilen şeyin de lil kulli ferdun, işitilen şeyin de herkes için tek olduğunu, yani dolayısıyla bir kelamı bir anda herkes işitebilir. Bu noktada sıkıntı olmadığını ifade etmek için burada sem'ihim kelimesini, yani örneğin bir kelime söyleniyor, bir kelam söyleniyor. Karşıda 100 kişi dinlese hepsi o aynı kelamı işitirler. Dolayısıyla burada 100 kişi de olsa tek bir kişi hükmündedir manasında burada sem'i tekil getirmiş. Ve li'ennehu ve ennehu yusme'u ferden ferden ve kişinin, insanın dinlediği zaman fert fert, yani tek tek dinlemeye sahip olduğunu, bir anda birçok şeyi dinleyemediğini, dinleme özelliğine sahip olmadığını ifade etmek için burada tekil getirilmiş. Yani kişinin dinlerken teker teker dinlediği manasını ifade etmek burada sem kelimesini çoğul değil de tekil getirmiş. Ve li iştirakil kulli keenne esma'ahum bil ittisali sarat ferden. Ve aynı zamanda bir sözü dinleyen insanların işte aynı sözü 100 kişi de dinlese tek bir kişi dinlemek hükmüne geçtiği için, yani o noktada her insanların iştirak ettiği için, yani adeta 100 kişi dinlese tek kişi dinliyormuş gibi böyle bir vaziyet ortaya çıktığı için burada sem kelimesini ne yapmış? Müfret getirmiş. Vel ittihadil cemaati ve teşahhusiha mütehayyelu leha sem'u feldin. Ve aynı zamanda da bir cemaatin adeta bir şahıs hükmüne geçip de adeta o cemaat tek bir kişiymiş gibi dinliyor manasında olduğu için bu manayı ifade etmek için burada ne yapmış? Müfret getirmiş sem kelimesini. Ve ila egnai sem'il feldi an istima'il kulli ve aynı zamanda bütün herkes dinlese dair, örneğin 1000 kişi dinlese dahi tek bir kişi dinliyormuş gibi oldukları için, tek bir kişi dinliyor oldukları için bu itibarla fehakku sem'i fil belagati el ifradu. Bu sebeple işte belagatın dilinde, yani belagata göre belagat noktasında burada sem kelimesini çoğul değil de tekil getirmek, sem kelimesinin, yani işitmek kelimesinin hakkındandır. Zira sem kalp ve Göz gibi, yani kalp ve görmek gibi değildir. Bu aralarında ikisine göre böyle bir fark olduğu için burada diyor Üstad, sem kelimesini müfret getirmek belagat noktasında sem kelimesinin, yani işitmek kelimesinin hakkıdır. Lakin fakat el kulube vel ebsar, bunun yanında kalpler ve görmeler muhtelifetun, yani kalp ve görmek farklıdır. Müteallikatuhuma, bu ikisinin yani kalbin ve görmenin taalluk ettiği şeyler farklı olduğu için ve mütebayinatun turukuhuma ve bu ikisinin yani kalbin ve gözün yolları çeşit çeşit olduğu için, farklı farklı delillere sahip olduğu için, zira insan bir anda altı ciheti göremez. Yani önden tek bir ciheti görür örneğin. Tek bir cihetten aldığı deliller farklıdır. Başka tarafa baksa oradan aldığı deliller farklı olur ama işitme göre değildir. Bir ses için insanın yüzünü oraya buraya dönmesine, başka cihetten dönmesine gerek yoktur. Dolayısıyla bu itibarla insan bir anda altı ciheti işittiği için bu noktayı nazarda işitmenin delili tek oluyor ama insan kafasını başını çevirdiği zaman görme noktasında farklı farklı şeyler gördüğü için bu noktayı nazarda bunların yani işitmekle kalp ve görmek arasındaki deliller farklı farklı oluyor. Ve mütefavitetun delailuhuma ve bu kalp ve görmenin delilleri çok tefavüt etmiştir, çok farklılık arz etmiştir işitmeye göre. Ve muallimuhuma ala envain ve bu ikisinin muallimi yani öğreticisi çeşit çeşittir ve mulakkinuhuma ala aksamin ve bu ikisinin hakikati telkin edici şeyler farklı farklı kısımlara ayrılmıştır. Zira bunlar bu noktada semten farklı oluyor. Kalp ve görmek. Zira işitmenin insan tek bir şey işitebilir. Yani hangi yönden gelirse gelsin o ses, ama görmek onun gibi değildir. İnsan başını çevirdiği zaman farklı farklı şeyler görebilir. Bu itibarla deliller noktasında, delilleri ve muallimleri noktasında kalp ve görmenin delilleri, muallimleri, onlara hakikati telkin edenleri farklı farklı kısım kısım olabiliyor. Felihaza işte bu sebeple tevassatal mufredu beynel cem'eyn, bu sebeple işte bu sem, bu müfret kelime yani tekil kelime, kulüp ve ebsar bu iki çoğul kelimesinin arasında gelmiş ayette. Ne dedi? Hatamallahu ala kulubihim. İşte kulüp burada nedir? Çoğuldur. Ve ala sem'ihim ve burada işte sem tekil. Ve ala ebsarihim. İşte burada ebsar da nedir? Çoğuldur. İşte bu iki çoğul arasında bu sebeple diyor Üstad ve bu sem kelimesi esma olarak değil de sem olarak yani müfret olarak gelmiş bu hakikatleri ifade etme babında. Ve ukkibel kulubu bisem'i ve kalpten sonra da direkt sem kelimesi takip etmiş. Yani ne dedi? Hatamallahu ala kulubihim sonra ve ala sem'ihim dedi. Dolayısıyla kalp kelimesini es-sem kelimesi takip etmiş. Neden? Lienne sem'a, çünkü işitmek ebun li melekatihi, kalbin melekeleri noktasında babadır. Yani dolayısıyla kalbe giden hakikatlerin babası sem burada babasını temsil etmiş oluyor. Yani dolayısıyla burada ne anlamış oluyoruz? İnsanın kalbine giden bütün bu diğer bu lataiflerin bu melekeleri noktasında sem yani işitmek o melekelerin babası hükmünde olmuş oluyor. İşte bunu ifade etmek için ne yaptı? Kur'an-ı Kerim kalp kelimesinden sonra hemen sem yani işitmek kelimesini getirdi. Vakrab ileyhi ve işitmek kalbe en yakın olan melekedir. Kalbe en yakın olan latifedir. Ve naziruhu ve işitmek kalbe eşdeğerdir, aynıdır, benzerdir. Neyde? Fi tesavil ciheti sitti indehu. Altı ciheti ne yapmak noktasında? Altı ciheti ihate etmek noktasında işitmek kalbin naziridir, benzerdir, aynısıdır diyor Üstad Hazretleri. Gelecek ders inşallah ve emme ve ala ebsarihim gışave bu cümleyi okuyacağız. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.